Merhaba, ben 47 yaşındayım, hiç evlenmedim, iki kedi annesiyim ve teknoloji hayatımın merkezi. Kazancımın büyük bölümünü önce video ekipmanına, sonra da evimdeki eğlence sistemine harcıyorum. Evimde iki odalı Dolby Surround ses sistemi kurulu ve bu sistemlerin merkezi de birer Samsung akıllı televizyon. Biri 4K Neo QLED, diğeri için de şu anda araştırma halindeyim. Ve sağ olsun Samsung'daki arkadaşlarım QN800C Neo QLED 8K'yı test etmeme imkan tanıdılar. Son bir haftadır bu cihazı deneyimliyorum ve işte izlenimlerim. Tabii şunu da söylemeliyim. Bu konunun uzmanı değilim. Power user denilen bilinçli ve iyi kötü ne istediğini bilen bir kullanıcıyım. Hatta iyi kötü değil, ne istediğini çok iyi bilen bir kullanıcıyım. Akıllı televizyondan ne beklediğimi de hemen söylemeliyim. Kapkaranlık siyahlar. Bu siyaha eşlik edecek güçlü bir kontrast, ne canlı ne soluk bir renk paleti ve tabii ki kullanıcı dostu bir kumanda ve arayüz. Neo QLED 4K kesinlikle çok beğendiğim bir teknoloji. Hem siyah performansı hem güncel görüntü formatlarının neredeyse tamamını karşılaması, Dolby Atmos desteği ve şahane Tizen arayüzüyle uzun süre vazgeçemeyeceğim bir seri. Ben yaklaşık olarak 3 yılda bir televizyon rotasyonu yapıyorum. Salondaki yatak odasına geçiyor, salona yeni teknoloji geliyor. Çok sevdiğim bu serinin 8K versiyonunu da bir hafta deneyimliyorum. Ve karar aşamasındayım. İsterseniz hemen kutu açılışına geçelim. Kutu açılışında çok konuşmayacağım. Kutu açılışı zaten kendi kendine anlatıyor. Bu açıkçası evimdeki en büyük kutu açılışı olacak. Buyurun. Kutu açıldıktan sonra kurulumu inanılmaz kolay gerçekleşti. Benim gibi sürekli yeni alet kuranlar için bu ciddi bir problem. Netflix'in şifresine gir, YouTube'un şifresine gir, şifre, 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 şifre ve gerçekten bu büyük bir problem. Ama Samsung çok güzel bir şey yapmış. SmartThings uygulaması aracılığıyla daha önceki cihazlarıma kurduğum ne program varsa, ne kadar kişisel ayarım varsa hepsini gördüğünüz gibi otomatik olarak kopyaladı. Tabii ben yine şifreleri girdim. Bu da güzel bir şey. Şifrelerimizi de bilmesinler bence. Ve bu güzel bir deneyimdi. Televizyon incecik bir panele sahip ve Samsung bu tasarıma sonsuz tasarım diyor. Minimalist modern çizgiler hakim tasarımında. Çerçevesi metal rengi ama parlak değil ve kullanırken göze çok batmıyor. Tasarım anlamında en önemli artısı One Connect adı verilen bağlantı kutusu. Şimdi ben tabii kablo konusunda sıkıntılı değilim ama kablo konusunda sıkıntılı çok kadınlar var ve erkekler, çok erkekler alıyor biliyorum bu cihazları. Erkekler keşke kadınlar da daha çok alsa ama neyse. Erkekler de özellikle evin dekorasyonunu bozmamak için kablo konusunda özen gösteriyorlar. Bu One Connect bunu sağlıyor. Daha az kablo görünüyor. Tabii ki kablolar eğer amfi, benim gibi hoparlör vesaire bağlıyorsanız başka bir dünya. Ama normalde bu cihaz kablosuz tek bir kabloyla bağlanıyor ve isterseniz üstüne yapışıyor, isterseniz de yanına koyuyor. Ben yanına koymayı seçtim çünkü çok fazla takıp çıkarıyorum. İşte amfiyi takıp çıkarıyorum, başka ses aleti bağlıyorum, davulumu bağlıyorum, PlayStation'ı bağlıyorum. Dolayısıyla sürekli böyle bir şeyler bağlanıyor, bağlanıyor, çıkıyor. Ben yanını tercih ettim. Ben cihazı Marantz SR8015'e eARC HDMI aracılığıyla bağlıyorum ve böylesi daha kolay oldu. Ama isterseniz, siz nasıl isterseniz cihaz arkasına tutturabilirsiniz. Adından da anlaşılacağı üzere cihazın maksimum çözünürlüğü 7680 x 4320. Wow! Gerçekten buralara geldiğimize inanamıyorum. YouTube üzerinden 8K bir içerik açtığınızda fark gerçekten çok hızlı anlaşılıyor. Teknik verilerine bakarsanız ama hissiyatımı paylaşmak isterim. Sanki gerçek bir 3D görüntü izliyorsunuz gibi oluyor. Özellikle izlediğiniz görüntü 50p HDR ise akıl almaz bir izleme deneyimi oluşuyor. Burada cihazın birkaç teknolojisi birden devreye giriyor. Cihaz tam 33 milyon piksele sahip ve hem bu hem de gerçek derinlik arttırıcı Pro teknolojisi mini LED'leri öylesine efektif kullanıyor ki gerçek 3D deneyimi sunuyor. Yanlış anlamayın, cihaz 3D değil ama yaşadığınız hyper gerçeklik duygusu alan derinliği algınızı arttırıyor ve oradaymışsınız hissi yaratıyor. Bunu kelimelere dökmek kolay değil. Eğer benim gibi meraklısıysanız bir showroom'a gidip ne anlattığımı birinci elden deneyimleyebilirsiniz. Ben showroom'da cihazın 65 inç versiyonunu görmüştüm ve bu yüzden denemek istemiştim. Tabii böyle bir cihazın asıl gücü renkler ve o dediğim siyah performansı. QL800C dünyada tüm renk standartlarını belirleyen Pantone tarafından renklerinin doğruluğu onaylanmış ilk televizyon. Bu çok önemli. Ve tabii siyahlar konusu var bir de. Cihaz mini ledlerini mikro ölçekte karartmayı başararak en doğru siyaha erişebiliyor. Ve 1 milyar renk aralığıyla gerçekten keyif veriyor. Yani her rengi o an hissetmiyorsunuz, tamam. Yani bu teknolojiden böyle bahsedince başka türlü görünüyor ama yaşarken o bütün deneyim içinde ne kadar doğru renkler gördüğünüzü fark ediyorsunuz. Cihaz QLED ve Neo QLED serilerindeki gibi farklı renk modları sunuyor. Eğer HD TV izleyeceksem dinamik versiyonunu tercih ediyorum ama film izleyeceksem Filmmaker mod benim en sevdiğim mod. Bu da enteresan bir bilgi vereyim burada size. Dünyanın önde gelen içerik üreticileri, özellikle Hollywood'daki içerik üreticileri yeni nesil cihazların üretilen içerikleri üretenin istediği gibi izleyebilmesi için bir standart ayar oluşturmuşlar. Ve bu ayarda gerçekten sinemaya en yakın görsel performansı alıyorsunuz. Meraklısına çok tavsiye ederim. Yaklaşık 7 yıldır Samsung akıllı televizyon kullanıyorum ve gerçekten Tizen arayüz benim tüm isteklerime çok hızlı yanıt veriyor. Her şey o kadar kullanıcı dostu tasarlanmış ki televizyon değiştirme zamanım geldiğinde bu da beni Samsung'da tutan önemli nedenlerden birine dönüşüyor.
Bu kez tabii arayüzde bir değişiklik var. Bu cihazla Samsung Hub geliyor. Arayüz ve ayarlara erişim biraz değişiyor. Buna biraz alışmam gerekecek. Tüm kurduğunuz içerik üreticilerin içerikleri sıra sıra aşağı doğru sıralanıyor ve kendi medya merkeziniz oluşuyor. Dediğim gibi buna benim birazcık alışmam gerekecek. Çok sevdiğim kumanda da değişmiş. Tasarımı aynı ama artık daha küçük. Bakın şöyle göstereyim bunu. Bu Samsung'un çok sevdiğim neredeyse 2-3 nesil önceki, şöyle öne geleyim netlesin. 2-3 nesil önceki metal kumandası. Keşke yine böyle metal kumanda üretseler ama artık firmalar karbon ayak izlerini küçültmek istiyorlar. Bu yatak odasındaki QLED, Neo QLED televizyonumun kumandası ve bu da bu 8K cihazın kumandası. Görüyorsunuz küçücük. Düğme dizilimi aynı ama fonksiyonlar farklı. Artık ayarlara şu düğmeden ulaşıyoruz. Eskiden Home tuşunun içindeydi. İşte bu böyle birazcık insanı uğraştırıyor ama arkadaşlar alışırım diye ümit ediyorum açıkçası. Şunu da söylemem lazım. Daha küçük ve yine güneş enerjisiyle çalışan kumandayı da beğendim. Küçük kumanda benim gibi küçük elleri olan kadınlar için çok güzel <laughs> bence. QN800C Dolby Atmos'u destekliyor. Bu benim için çok önemli. Bu yüzden hala taksit ediyorum. Marantz SR8015'im var. Ve cihazın kendi üzerinde de çok güçlü hoparlörler var. Arkaya böyle sıra sıra dizmişler. Hatta bunlar Dolby Atmos'un o üst hoparlör efektini de yapıyor. Ve çok ilginç bir şey var. Soundbar takarsanız, Samsung Soundbar takarsanız bu hoparlörleri de kullanarak daha da zengin ses veriyor. Yani soundbar taktığınızda televizyonun hoparlörleri devre dışı kalmıyor. Daha zengin bir deneyim yaşıyorsunuz. Ben cihazı HDMI eARC üzerinden Marantz SR8015'ime bağladım. Kendisiyle gurur duyuyorum. Ve gerçekten şahane bir Atmos deneyimi yaşıyorum. Eğer Atmos destekleyen cihazınız yoksa doğrudan optik çıkıştan da ses alabilirsiniz. Sonuç olarak ben çok zor bir karar aşamasındayım. Açıkçası bu alan derinliği arttırma teknolojisi beni çok etkiledi. Yepyeni bir izleme deneyimi yaşamış oldum. Üstelik 4K içeriklerde de bu özelliği kullandığı için illa 8K içerik olması da gerekmedi. Üstelik SD veya HD içerikleri de upscale ediyor. Yani daha düşük çözünürlüklü içerik tüketirken de daha zengin deneyim yaşıyorsunuz. Sanırım ben karar vermeden önce bir de Samsung OLED'e bakacağım. Cihaz teste gelirse buradan paylaşırım deneyimimi. Neo QLED 8K QN800C ile ilgili izlenimlerim bunlar. Dediğim gibi aklımda kalan en önemli şey o 3 boyutlu görüntü ve olağanüstü renkler. O siyah tasarımı gerçekten çok iyi. Ve dediğim gibi karar vermek için bir de Samsung'un yeni OLED teknolojisini bir denemek istiyorum. Onu çok merak ediyorum. Dediğim gibi cihaz gelirse paylaşırım. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz de güzel olur. Sevgiler.